Kendim görüyorum burada O B S'te.
Tamam bekle bekle.
Kilitle falan var hatta.
Bekle.
Ne boş adamlarsınız be.
Hah başladı.
Gözüküyor mu?
Başladı tamam. Tamam başladı.
Gecikmeli biraz. Tamam, linkini atarsınız artık siz. Kamera nasıl açıyoruz?
Bir de kamera açık. Dur ben bir ses ayarlayayım.
Kamera açma yok mu Harun?
Oğlum Skype'den yayını açmışsınız işte, daha ne uğraşıyorsunuz?
Kanka yok, biz bizim sınıftakiler izleyecek.
Oğlum O B S'i ben en son milattan önce de kullandım, ne bileyim.
Sanal kameraya.
Hasan.
Sanal kamera başka bir şey ya.
Hasan. Hasan.
Heh.
C S'ye gir de.
Lan. Başka program kullandığı için girilmiyor diyor. Kapandı mı yayın?
Yo.
Yo.
Ben göremiyorum.
Kanka kamera kullanma.
Ya sen göremesen ne olacak oğlum?
Tamam. Ne yapıyoruz şimdi?
Devam et, C S'ye gir.
Ya oğlum ya. Bakayım bir telefondan bakayım dur. O B S artık Google hesabınıza erişim var falan filan.
Oğlum seni hackleyecekler artık. Telefondan.
Ulan Hasan.
Oğlum ya yayının linkini atsanıza lan. Atamam ben şu an.
Tamam. Atarız tamam. Hasan babayla canlı yayın. Geliyor geliyor. Dur şeye gel de. Sadi Bey T L ya. Oğlum şunu kapat ya. Geliyor oğlum sen duymuyorsun.
Ya Hasan C S'ye gir şimdi, boş ver yayını yaparsın ya.
Lan oğlum ses, sesini boş ver.
Oğlum O B S'ten ayarlayacaksın işte Hasan valla. Dayı
Kanka kaynaklara gel. Kaynaklara gel. Lan kaynaklar aşağıda. Lan aşağı. Oğlum kaynaklara gelsene. Oraya ekle de. Ses de. Ses giriş. Tamam. Lan oğlum. Tamam. Konuş.
var desene şuna Mustafa. Var var. Var var.
Hasan sen bir sus kanka, sesin geliyor mu? Tamam geliyor geliyor, sesin geliyor.
Ben de sesimi duyuyorum oğlum.
Lan geliyor geliyor.
Oğlum senin Oğlum senin sesin aynı anda sana.
Hasan Hasan geliyor oğlum. Ya A-
Hasan oyna dostum aynen.
Tamam oğlum sen katılsana.
Oğlum şu ses karıştırıcıdan halletsene onu, ne uğraşıyorsun ya?
Ya oğlum oldu oldu.
Ses karıştırıcı var solda. Buradan bir şeylere bak. Nerelere gidiyorsun haydi yani. Ek, etkin.
Hasan oldu. Ah,
Ah lan Hasan.
Hasan oldu tamam oldu.
Baban odaya bastığında sesini duyamayacağız Hasan.